Selamlar dostlarım, ben Enes, hepiniz yeni bir Zula videona hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar takipçimin hesabına girdim ve hesabını verdiği için ona da teşekkür ediyorum. Bugün takipçimin hesabında rekabet atacağım. Güzel bir video olacak. Videoyu şimdiden like atmayı unutmayın. O zaman maçımıza başlayalım. İyi seyirler. Evet gençler, maçımıza başladık. Cidden uzun zamandan sonra yeni bir rekabet videosu ile karşınızdayım. Şöyle bir burada birisi var mı acaba? Oo, çık oradan. Uf, güzel bir kill geldi.
Geldim.
Şurada bir kişi var. Şöyle benim sesim de bayağı bir kötü geliyor ya. Çünkü hasta oldum gençler. Yani normal korona falan değil, grip oldum. Of, buraya güzel bir bomba geldiğine göre orada birisi bekliyor galiba. Geliyor. Uf, güzel bir kill.
Oha.
Uzun zamandan sonra da
B B B B B B.
hemen B'ye gidiyoruz. Şurada bir kişi gördüm. İleride. Çık oradan. Helal be. Zaten süre gitmiş.
Gel be.
Ben süreyi bile fark etmedim. Ve takipçimin hesabında rekabet videosu bayağıdan beri çekmiyordum. Bu bomba yerse bayağı iyi olacak. Şöyle bir fırlattım bombaya da bombayı. Uf, bombayla bir kill güzel. Da bomba taktiği bayağı iyiydi. Bomba taktikleri diye bir video çekmiştim gençler. Favela. Safranbolu da çektim. İzlemeyenler kanalımdan izleyebilir. Şöyle güzel yere kurup güzel yerde saklanacağım. Ama siz bizim adamlar alacak büyük ihtimalle diyeceğim.
Adam B'de ya.
O adam B'de.
Zeynep Yılmaz B'nin oraya bir pusmuş. Dragon kanka oradan bakarsan belki vurur.
Ben konuşma. Oba gördüm. Sen bendesin.
Göster.
Oba ve ikinci killimi de aldım.
Helal.
Şu an 5'e 2 gidiyorum. Ha, ben sniper'dayım. Ciddi söylüyorum bak, sniper'da bayağı iyiyim. Taarruzda da iyiyim ama sniper kadar değil. Of, güzel aldık. Bir de kit falan yok. Ekstralar yok.
7. Biri var.
Ekstra olsa güzel olurdu. Daha iyi oynardım ama ekstra olmadığına rağmen yine de bayağı güzel oynuyorum. Adam nerede? Uf abi, o nasıl ölmedi ya?
Lan.
Oraya ben bir bombayı fırlatacağım hemen. Şöyle bir attım, bakayım ölecek mi? Oo, hiç yemedi bile. Bence hiç riske atmaya gerek yok. Karşı takımda 4 kişi kaldı zaten şu an. Ben hemen A'dan hemen ilerliyorum abi, sesim bayağı kötü ya. Şöyle bir sniper'la devam edeyim. Güzel, o son kişi nerede acaba? Zaten biliyorsunuz ki rekabette sesli konuşma geldi. Arada birisi konuşuyor. Şöyle uzun da garanti bir kişi vardır. Bomba geldi zaten hemen.
Oha, ben AWP ile vurdum. Bir de üstüne M93 ile de bayağı bir sıktım. Sıkmama rağmen ölmedi ama şu an öldürdüm. Hiç kimse yok. Şöyle ben hemen yerden farklı bir silah aldık. Abi karambit desen efsane bir şey ya. Şu karambitin deseni var ya, efsane.
Oo alt.
Gördüm seni. Herkes oraya gidiyor. Ben oraya sıktım diye ve herkesin gitmesine rağmen yine kili ben aldım.
Kilimi çok iyi çaldın ha. Bilek.
Şöyle bombayı yukarı fırlatıyorum. Güzel bir video. Videoda like atmayı unutmayın. 8'e 3 gidiyorum şu an.
Sen
Bir ara ben normal video çekmeden önce rekabet oynuyordum. Evet, video çekmeden önce değil. Hani rekabet oynuyordum bir ara.
Astri Love.
Bir ara rekabet oynuyordum. Var ya, rekabet o kadar uzadı ki 50 kaç 59 kill aldım.
Şu bombayı bir ölürüm.
Bayağı bir rekorum oydu yani. Abi adam nerede? Sen nereye saklandın ya? Bir de bir M468 almaya gerek var mı? Ya bir kez yine de M468 oynayalım. Bu sefer B'ye giderim zaten.
Durun abi, B'de bir kişi var.
Bok.
Şöyle bir M468 de bayağı iyi. Bir de öndeki Quantum var. Bakayım ona. Terminator Transform Quantum. Terminator dedim bir anda. Şöyle o bomba taktiğini bir daha yapacağım. Bu bomba taktiğini zaten çok kişi biliyor. Ben bu bomba taktiğiyle çoklu kıyım atmıştım. Bayağı iyiydi. Ve yine bir bombayla bir kill. Oradan bir beleşe kill alıyoruz diyebiliriz yani. Bedavadan bir kill. Şöyle hemen bombayı kuruyorum ben.
Aa abi.
Herkes bir yere pussa zaten alırız. Orada bir kişi gördüm.
Arkanızdan da gelebilir ha. Oha. Ha.
Helal be. Son bir kişi kaldı. O da buradaymış.
Hadi lan. Öyle.
Uf, onu da güzel aldık. Şu an 10'a 4 gidiyorum ben. Durum 5-2. Bu maç zaten garanti bizde. Şöyle ekstra olsa aslında daha iyi olurdu da. Sıkıntı yok yani. Biz her türlü oynarız zaten. Yani bize bir şey fark etmez yani. Biz her türlü oynarız bu oyunu. Oo.
Bir sus ya.
Uf, güzel. Orada bir kişi daha var. Uf, onu da aldım. Orada bir bombamız var. Haydi bombayı öl.
Dragon AWP'm var kanka. Piklesene AWP'de.
Aa, bombayı ölmedi ya.
M93'te niye bakıyorsun? AWP'm var, AWP AWP.
M93 ile maçı kazandırdım ya. Ben direkt uzman bombayı fırlatacağım şimdi. 3 2 1. Haydi bu bombayı öl. Oo, bomba değmedi bir hiç kimseye. Hiç kimse yok mu? Galiba yok. Evet, yok galiba.
Short 1 short.
Adamlar nerede şu an? Şu an 2 kişi kaldı. Bizim takımda iyi oynuyor. Büyük ihtimal B'deler. Şimdi birazdan gelecek diyecektim. Sen hayırdır be? Uf uf. Gel buraya abi, tek yemedi var ya. İyi ölmedim bari. 51 canım kaldı. Orada gördüm seni. Abi yapma. Ve bizim adam aldı onu da. Durum 7-2 şu an. 14'e 4 gidiyorum. Gençler videoda like atmayı unutmayın. Ve rekabet videolarının devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin, devamı gelsin falan diye. Zaten like'tan da anlaşılır devamını istiyorsanız.
Aga be.
Diyeceğim ki öldü.
Cana zaman.
Ah bir ses vermeseniz iyi olacaktı.
Öyle.
Uf güzel be, maçı kazandırdım.
Neyse yine vurdum.
M93 bayağı bir işe yarıyor. Eyvallah diyelim şöyle.
Orada orada. Dragon orada.
Uf güzel. Oo, bizi A'da var büyük ihtimalle adamlar. Şuraya bombayı fırlattım, öyle değil. Abi bombaya da ölmedi.
Allah Allah, buraya bir şey mi oldu ya?
Uf güzel. Son bir kişi, o nerede acaba? Altta mıydı? Yok.
Ah be. Çok büyük hata yapıyorum.
Uf olmadı.
Tek tabanca tabanca. Oha.
Uf güzel be.
Güzel vuruştu. Helal olsun.
Abi efsane vurdum. M93'ün mermisi bitmese onu alırdım zaten. Ama mermisi bitince AWP ile de güzel vurduk. Şöyle bakalım bir buradan gelen var mı? Büyük ihtimal geliyor. Gelmedi. O da oha, adam ne ara gelmiş? Durum 9-3. Bu eli kaybettik ama sıkıntı yok zaten. Zaten maç bizde. Şöyle ben geçiyorum.
Sokmamam lazım aga.
Şöyle bir direkt tünele başladım. Oba sen gel buraya. Abi M93 var ya bayağı bir işe yarıyor. Oha. Onu ben nasıl alamadım? Uf güzel, orada bir kişi daha var. Uf ulan be abi bayağı iyi oynuyorum. 21'e 5 gidiyorum şu an.
Eline sağlık.
Zaten maç bitti. Ve birinci zaten benim, anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Şöyle bir eğlence sezonu kazanan kasasını açıyorum hemen. Kaç çıktı? 1000. Bak zaten direkt biliyorum. Bunun da videosunu çektim. İzlemeyenler yine kanalımdan izleyebilir. 21'e 5 gitmişim. 21 kişi öldürmüşüm. O zaman da bu videoda 21 like bekliyorum. Siz yaparsanız 21 like az oldu ama siz daha çoğunu atarsınız diye düşünüyorum. Bu videoda 21 like bekliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Video like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve devam istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.